12 Aralık Salı günü bakalım bizleri neler bekliyormuş. Ay balzamik fazda olacak ve yay temasıyla bize araya şöyle bir Mars'ı da sıkıştırarak bize bazı konularda hızlı olmamız gerektiğini, hareketli olmamız gerektiğini gösteren bir gün yaşatacak. Hani böyle eli ayağı birbirine dolanmak teması vardır ya. Salı günü gerçekten belki tembellikten, belki gerçekten işlerin yoğunluğundan dolayı işleri yetiştirememenin vermiş olduğu böyle bir handikap olabilir. Biraz hızlanmamız gereken, hızlı hareket etmemiz gereken, çok yolu olan, çok trafiği olan, çok iletişimi çok olan bir gün bizi bekliyor olacak. Aklımızda, kafamızda, zihnimizde, ruhumuzda, kalbimizde bir şeyleri yetiştirmek için çabaladığımız bir gün olabilir. Sosyal medya ön planda olacak. Bazı sahnedeki platformlar çok ön planda olacak. Peki senin benim dünyamda ne olabilir bu sahne konusu? Rutin hayatında bir şeylerin yapıp ortaya dökmekle ilgili bir konu olabilir. Birazcık sağlıkla ilgili temalar ön planda olacak olabilir. Sağlık konularıyla koşturmak olabilir. Veya sağlıklı beslenmek, diyet, spor gibi konularda bir hareketlilik olabilir. Biraz fiziğine önem vermen gereken, fiziksel aktiviteler yapman gereken, kaslarla ilgili, bacak, baldır, kas bölgesiyle ilgili bazı gündemler ön planda olacak. Bunu bilmeni istiyorum. Ve bir şeyler işittiğimiz bir gün olacak. Bu işittiğimiz şey çok kıymetli olacak. Yani gün bize öğütler dağıtan bir gün olacak. Yani öğütü de ilerlerken, yürürken karşımıza bir öğüt cümlesi çıkmayacak tabii ki. Bu ne olacak biliyor musunuz? Birileri bir şey söylüyor olacak. Birilerine bir şey söylerken bulacaksın kendini. İşte oradaki cümle sistemin sana bir şeyleri öğretmesi anlamına gelmektedir. Yani demem o ki güzel dostlarım, bugün her şey bizim için bilgi yumağı olacak. Ne duyuyorsan bu senin için çok kıymetli olacak. Kulağa küpe edilmesi gereken bir gün yaşayacağız. Her duyduğumuz şey bizim için yaklaşık bir hafta, belki de 10 gün içerisinde bunlarla alakalı bizi faydaya götüren bazı konular gelecek bugün önümüze. Dolayısıyla bugün duyduğumuz her şey bizim için çok kıymetli olacak. Ve belki bu söylenilen sözler rastgele duyduğunu düşüneceksin ama hayır. Bugün her şey bizim için çok değerli bilgilerden oluşacak. Bunu bilmeni istiyorum. Belki çocuklarla ilgili bir konu olabilir. Belki ileride bir şeyi bırakmanın ya da ileride bir şeyi farklı bir yönden bakmanın bir faydasını görmeni sağlayacak bugünkü tüm fiziksel davranışların, iletişimsel davranışların veya birilerinin fiziksel davranışları, birilerinin iletişimsel davranışları, bir şeyleri duymanı, eyleme geçmen konusunda destek atıyor olacak. Lütfen bunu unutma. Şimdi baktığımız zaman Çoklu çalışma ortamlarıyla zorluklar gösteren temalar var. Belki o konuya karşı ön yargılı olmak. Gerçi bugünün dezavantajı, bugünün olumsuz bir tarafı ya da gölge tarafı diyeyim, olaylara ön yargıyla yaklaşmana sebep olabilir. Aslında ay yay temasıyla çok iyimser olmamızı sağlar. Ama öyle açılar karşıdan geliyor ki iyimserliğin, yani iyi niyetin, iyi düşünmenin tersi ne olabilir? Ön yargılı olmak olabilir. Demek ki bugünün zorlu konusu, gölge tarafı ön yargılı olmamaya dikkat et. Özellikle topluluklara karşı, toplu çalışmalara karşı biraz o tarafa karşı kendini hırslı hissedebilirsin. Lütfen bu anlamda da bilmeni istiyorum. Dikkatli olmanı istiyorum nacizane. Baktığımız zaman Neptün'le bir sert açıya gireceğiz. Giriyoruz, girdik. Salı, çarşamba Neptün'den sert açımız var. Bu da düşünebiliyor musunuz? Yayla Neptün'ün sert açısında şöyle bir durum verir. Trafikte bir şey görmemek, levhayı yanlış okumak, yanlış yola sapmak, bu yolla ilgili kısım. İletişimde yanlış kişiye mesajın yanlış kişiye gitmesi, yanlış gruplara gitmesi, gruplarda dışlanmak, WhatsApp grubu, Facebook Messenger neyse neyi kullanıyorsam topluluk bir alan. Oradan bir dışlanmakla ilgili bir tema söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmeni istiyorum. Ve zaten Neptün'ün sert açısıyla önyargılı olmak, yanlış anlamak, yanlış anlaşmak, yanlış anlaşılmak, bununla ilgili mutlaka bir tema verecektir. Bir de Neptün'ün bu sert açısı ve Mars'tan da sert açı almış oluyor. Dolayısıyla suyla ilgili gerginlik, suyla ilgili sancılar, su hayvanlarıyla alakalı problemlerle ilgili bir gündem verebilir. Neptün'ün sert açısında bağışıklık sistemiyle ilgili zorlanmalar, hassasiyet verebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Zihin algısı, orada bir şey var. Yani zihnin yanlış çalışması ile ilgili bir gündem verebilir. Zihin sulanması olabilir. Veya o kadar çok koşturmalı bir gündür ki durup kendine ilgilenememenin vermiş olduğu handikapı yaşayabilirsin. Buna da ayrıca dikkat etmeni istiyorum. Neptün belki de günün en önemli kısmı, güzel dostlarım, Neptün'ün sert açısı. Burada demek ki ben bugün konuşmalarıma, iletişime, davranışlarıma ayrıca dikkat etmem gerekiyor. Çünkü birileri beni yanlış anlayacak. Veya ben birilerini yanlış anlıyor olacağım. Yani burada ağır hareket etmenin avantajı yaşanılacak. Oysa ki Ay, Merkür, çok özür diliyorum. Ay, Güneş, Mars kavuşumu yaşanıyor ve balzamik fazla. Balzamik faz nedir? Yaşadığın olaylar karşısında kendini kurban rolüne düşürmektir. Ama şifası boldur. Sezgisi bol bir temayı verir. O yüzden de bunun için güzel bir avantaj yaşamanızı tavsiye ediyorum. Buradaki uyarıları dikkate aldığımız zaman ne yapmamamız gerektiğini, neye dikkat etmemiz gerektiğini anlamış oluyoruz. Bu arada çok geç videoyu çekiyorum. Çok kusurumu bağışlayın. Dün çekemedim. Bu sabah da çok geç başladım güne. O yüzden böyle oldu.
Hemen şöyle bir toparlıyorum. Başka ne verir bugünden bize bir bakalım. Aklım almıyor, niye böyle oluyor? Bu cümleyi kuracaksın. Bu cümleyi kurmanı sebep olan bazı durumlar yaşayacaksın. Ama o konudan hemen sıyrılacaksın, rahat ol. Şimdi haritayı çevirip bu arada günün astroloji yorumunu hem Instagram sayfamda hem Twitter sayfamda paylaşıyorum. Yazı olarak da her sabah yazıyorum. Beni oradan da takip edebilirsin güzel dostlarım. Bugün anılar günü. Anılar, geçmiş, karma, karmik, geçmişte yaşanan konuların gündeme gelmesi, geçmişte ruhunun, bedeninin yaşadığı bir örüntünün tekrar gündeme getirilmesiyle ilgili bir durum yaşayacaksın. Belki bilinç bunu bilmiyor ama bilinçaltın bir şeyleri geçmişten getirdiği için davrandığını fark edeceksin. Ya da birilerinin birilerine karşı ön yargılı olması, tedirgin olması, davranışlarını farklı yöne yaşatması ya da ön yargılı yaklaşıyor olmasının sebebi aslında iyimser olmadığı için değil, vaktiyle o yaşam örüntüsünde zorlanma yaşadığı için şimdi o konu karşısında kendini savunmaya almasından kaynaklı olduğunu bilmeni istiyorum. Gerçekten bu kurduğum son cümlelerim çok değerli. Birçok psikoloji kitabının, birçok önemli psikiyatristin kaleme aldığı, derlediği bir yazı metni. Ve gerçekten de ben danışmanlıklarımda da bunları görüyorum. Sosyal çevremde de yaşanılan bazı zorlanmaların, işte kendini savunmalarını, kendini kapatmalarının aslında geçmişteki yaşadığımız travmalar diyeyim, onların vermiş olduğu handikapı yaşanılıyor. Bugün geçmişle bağlantılı o sembol gündeme geleceği için demek ki bu ve buna benzer konular gündemimize gelecek. Güçlü bir gün ve sen de çok güçlü olacaksın, emin ol. Ne yapmaman gerektiğini anlattım. Ay yay temasında bereket demektir. Mars'ta da bunun için emek vermek demektir. Bugün senin için emek verdiğin her şeyin, eyleme geçtiğin her şeyin en güzel şekline bürünerek ayaklarına serilmesini diliyorum. Aldım, kabul ettim yazan tüm dostlarımıza bu hisler yüklensin. Teşekkür ediyorum beni dinlediğin için. Bu videomu beğenip henüz kanalıma abone olmamış dostlarım için bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Lütfen o güzel yorumlarını benden esirgeme. Senin o güzel yorumlarını Instagram sayfamda paylaşacağımı bilmeni istiyorum. Öpüyorum, bay bay.